Harika bir şey ya. Şuna bak. Of, mükemmel. Eyvallah birader, görüşürüz. <laughs> Yürü git lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir Forza Horizon 4 videosuyla beraberim. Arkadaşlar bugün Forza Horizon 4'te eleyici moduna giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an karşınızda harika bir arabayla, harika bir saatte, harika bir havayla, harika bir ortamda beraberim arkadaşlar. Şu akşamın yaklaştığı bir vakitteyiz ve yeni arabamı sizlere tanıtıyorum. Arkadaşlar karşınızda McLaren. Evet. Şöyle harika, mükemmel bir araba. Kendisi adeta bir canavar. Arkadaşlar sizlere şunu hemen göstereceğim. Vakitte bu arada oyunda çok güzel. Birazcık geriyle mi başlasak? Sesi duyuyorsunuz. Sesi de hissedin. Sadece sesi hissedin. Ah, işte bu be. İşte bu.
Turn around when it is safe to do so.
Aslanım benim. İşte bu. Arkadaşlar harika, efsane bir araba. Araba daha yeni aldım. Geliştirme hiçbir şey yok. Sıfır araba. Evet arkadaşlar, günün en güzel vaktine videoyu ayarladım. Neden? Çünkü akşam vaktine geldik oyunda. Harika bir ortam var akşam vaktinin, ayrı bir havası var. Mükemmel bir şey. Bakın görüyorsunuz arabanın güzelliğine bakın ya. Maşallah sana. Ne kadar harikasın. Aa, çarptım. Az önce çarptım, ona bakıyordum. Şimdi ağaca toslayacağım. Bu daha kötü olacak. Arkadaşlar araba öyle bir yanlıyor ki. Öyle bir yanlıyor ki. Birader. Biraderim çekilin lan. Ezikler.
In 400 meters, turn right.
Ay, arabaya biraz çarptık. Sürttük diyecektim, komik olacaktı. Çarptık dedim. Hiçbir havası kalmadı.
Turn right.
Arkadaşlar kontrol o kadar zor ki. O kadar. Ah be. <laughs> Çok rezalet. Çok kötü bir durum. Çok kötü bir durum. Ay içim acıdı. Önüm mahvoldu arabanın. Arkadaşlar şu saate, şu vakte bir bakın. Ortamı hissedin, anı hissedin. Hızla eleyici moduna doğru sizlerle birlikte yola çıkalım. Normalde oraya vardıktan sonra video açabilirdim ama oraya kadar birlikte gece sürüşü yapalım dedim. Onun ayrı bir havası var. İşte bu şekilde. <laughs> Harika bir şey ya. Şuna bak. Of, mükemmel. Bunu arkadaşlar Logitech G28'de oynayacaksınız. Harika bir şey olur. Abi direkt buradan çık. Sen canavarsın. Buralardan çıkarsın. Arkadaşlar kar var ya, o kadar gerçekçi ki anlatamam. Baksanıza araba yalpalanıyor.
In 400 meters, turn right.
Teker kara batıyor sanki. Şuna hissedin ya. Şuna bir bakın arkadaşlar. Allah aşkına şuna bir bakın yani. Harika bir şey. Şu şekilde sürmeye devam edelim arkadaşlar. Kar da çok fena kayıyor yalnız. Çok fena kayıyor. Gerçekten ortam ve o karın hissi o kadar gerçekçi ki anlatamam. Bakın şuna.
Are telling weird abandoned car stories, and I know it's the internet, but one of these is too good not to go check out.
Nerede abi? Unutulmuş bir araç. Garip anlatıyor biliyorum. Buralarda mı? Vallahi umurumda bile değil abi. Ben <laughs> eleyici moduna gidiyorum, kusura bakmayın. Sizi de işinizi alıkoymayayım. Siz kendi kendinize halledin, hadi bakalım. Devam edelim. Oh, şükürler olsun. Küreme aracı. Sen biraz daha kürü kardeşim. Şu çıktığım tarafı da kürü de temizce olsun. Dayı ne yapıyorsun? Tırcı dayılar var mı burada? Var mısınız dayılar? Yok musunuz? Arkadaşlar 2 kilometre mesafemiz var ve çok hızlı şekilde sizlerle varacağız. Yalnız kara girdiğim gibi... <laughs> Oh! Arkadaşlar kar o kadar etkiliyor ki aracı. Anlatamam. O kadar etkiliyor. Araç gitmiyor, gitmiyor.
In 400 meters, turn right.
<laughs> Gitmiyor. Bu kadar hızlı olunca çok zor gitmesi. Şu açıyla oynayalım. Kontrol o kadar zor ki. Bas. Bas.
Turn right.
Hadi. La oğlum ya. <laughs> Arkadaşlar gitmiyor araba, gitmiyor. Çok hızlı. Bu kadar hızlı olsan teker kayar tabi. Bu kadar hızlı olmak zarar. Zarar, ziyan.
100 meters, turn left.
Geldim, konuşma.
400 meters, turn sharp right.
Anla, geldim. Şapraynt'a gerek yok.
Turn right.
Direkt geldim ben. Evet ve karşıda eleyici modu duruyor. Hemen oraya bir girelim. Güzel bir şekilde girebildiysek.
You have arrived at your destination.
Tabii ki de. Evet. Evet arkadaşlar, bir oturum arıyoruz. <laughs> İnşallah sizlerle birlikte ben de ilk kez gireceğim. Daha önce hiç denemedim. Bu bulana kadar gezinebiliyoruz mu? Evet. <laughs> Şuralarda biraz dolanalım. Bakın nasıl ibreyi nasıl zorluyor abi. Tık yapıyor. Pedala tık tık yüklen. Tık yüklen böyle oluyor. Ta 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 tam bir hırçın hayvan. Evet, bir sabah vaktindeyiz. Sabah olmaya başladı. Hadi bir eleyici modu bulursan. Ya biraz şuradan dolanıp da gelelim. Hop. Oh, kendi dönüyor. Vallahi kendi dönüyor. Hop, mükemmeldi ama hepsine çarptım. Harika bir arabasın sen. <laughs> Mükemmelsin küçük böcek seni. Elemenin başlaması 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Baş başa yarışlarda araç paketlerini kapın ve oyuncuları eleyin diyor. Araç paketlerini kap. Evet, bir araç paketi haritadan görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Tamam, devam et, vakit kaybı. Hemen bir pil arttıralım. Evet. Ne oldu şu an? Lan hala menüde misin sen? Arena küçülüyor. Arena var bir de. Dur.
Devam et. Hadi. Haritada bir şey göstermiyor anladığım kadarıyla. Ben ilk kez görüyorum, pek fazla bir şey bilmiyorum. Bu ne? Biri geliyor. Bu ne lan? Kaç abi, biri geliyor. Arabaya bak ne güzel gidiyor.
Go, go, go!
<laughs> Vallahi.
Get on the horn and get eliminating.
Kornaya basıyor.
Every driver for themselves.
Lan lan lan, dur dur dur. Bir şey olmasın. Şuradan yola girsene sen. Yola girsene şuradan. Yola gir, yola girsene. Allah. Çok kötü çarptım. 35 kişi kalmış. Abi ne olunca eğleniyor insanlar? Ben daha onu çözemedim ama. Çünkü arabayla ne yapabilirsiniz ki? Çarpmak mı gerekiyor? Şu anki araç mini var bende şu an. Çok da güzel gidiyor valla. Ne diyeyim? Tam bir İngiltere arabası arkadaşlar. Direksiyon sağda. Abi ne yaptım ben ya? Arabayı mahvettim. Şuradan şöyle girer misin yola? Şöyle gir. Heh, tamam. Abi ben hiç araç falan görmedim daha. 34 sürücü kalmış, bir kişi gitti. Nasıl gidiyorlar acaba, merak ettim. İnşallah buradan direkt tatlıya bağlarım da. Abi ne oldu lan? Böyle tatlı değil ya. Dur. Hiç tatlı olmadı. Bas. Bas bas bas. Tatlı yapacağız onu. Şuraya gelsene direkt, orada bir şey var. Bu ne? Nesin lan sen? Kimsiniz abi siz? Evet. Ne var abi burada? Köprü var yukarıda. Çık şuradan. Çıkar mısın? Aslan be, ne biçim arabaymış. Vallahi çok fena. Ne oldu lan, dur. Abi bu nasıl bir araba? Evet, şu an hiçbir şey anlamadım. Devam ediyoruz ama. Araç bulamadım ben. Araç nasıl bulacağız? Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Nesin abi sen? He.
You've been challenged. First at the destination gets to stay in the game.
Sana meydan okudu. Varış yerine ilk ulaşan oyuncu da varış yeri.
Second, well, there's no prize for second.
Abi dur, çok konuşuyorsun, okuyamıyorum.
That's a challenge. First at the destination gets to stay in the game.
Dur abi dur, benim arabam çok yavaş ama.
Second, well, there's no prize for second.
Neyse, bunun arabası o kadar iyi değil. Aa iyi, yalpaladı. Eyvallah birader, görüşürüz. <laughs> Yürü git lan. Complete. Vallahi 29 oyuncu kalmış.
In 400 meters, turn left.
Ne olacağını bilmiyorum. Turn left. Burası mı abi? Burası mı ablacığım, hanımefendi? 1,5 kilometre var.
Turn left.
Burası.
In 100 meters, turn right.
Allah var ya, oradan düşüyor olsaydı valla mahvolduydum ben şu an. Gelemedi daha.
In 400 meters, turn left.
Ya bir araba değiştirmeyi öğrenebilseydim. Hiç bilmiyorum valla. Evet, 25 sürücü kalmış. 25 sürücü var şu an. Güzel gidiyorum.
Turn left.
Gelemedi çünkü diğeri. Kesin deri falan atamaz. Bu arabada kaymaz kesin. Neyse güzel geldim. Şükürler olsun inşallah. E şimdi bu eğlenecek mi? Ha, mantıklı, güzel. Çok hoşmuş. Hemen bir varalım da. Sağ salim vardıktan sonra sıkıntı olmayacak. Allah ne oldu? Düşme bak. Ne oldu? Ha, şükürler olsun. Eledim ben şimdi onu.
Boom! That's a win! So what'll it be?
Boom! İşte kazanan hangisi olacak?
Upgrade your car or take theirs?
12'ni almak mı? Yükseltmek tabii ki. Oğlum Nissan GT-R bıraktım ya. O güzel arabaydı kesin.
Sweet! But don't stop there. There's even higher level cars to be found, if you're lucky.
Araba bu şekilde alınıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Daha da yüksek araçlar ve şans var. Tamam al abi. Ha, geliyor. Çok güzel. Konsept mükemmelmiş. Dronlarla getiriyorlar. Tamam. Güzel. Ay bunu aldım. Nissan GT-R vardı ya. Bu adamın arabası mı şimdi? O zaman bunda bir <laughs> yarış kazanmam lazım. Vallahi bilmiyordum. Ya o şekilde seçildiğini bilmiyordum. Bir de yükseltmek varmış. İki de onun arabası. Bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. İnşallah çok büyük bir hata yapmamışımdır. Bunun arabasının nasıl bir potansiyel olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum çünkü.
Time to shrink the arena. Stay inside if you want to win.
İçeride kal. Abi haritayı görmüyorum ki. Nasıl bir... Ha burası tamam, sıkıntı yok.
Eight!
Ben o muyum? İlerliyor mu? Ha, ben de ilerliyorum. <laughs> Ben de ilerliyormuşum.
Force field!
Evet. Güzel, devam edelim o zaman. 20 sürücü kalmış. Arena küçülüyor. Hemen birini daha elemem lazım. İnşallah da eleyeceğim. Ya da sen nereye gittin birader? O ne lan? Aha burada bir araba var. Arkadaşlar araba buldum galiba. Araba buldum. Gitsene sen oraya bir.
Cha-ching! Car drop time.
Ver. Ver arabayı.
Keep an eye out for these flares to find more.
Araba kesin güzel bir araba. Ver bakayım. Çaçink. Araç paketi vakti. Araç paketi. Evet bu şekilde alınıyormuş. Güzel. Of harika. Kaplan bir araba. İşte bu. Araba denilen bu da denir. Abi siz gelseniz ya be. Şşş. Hiçbiriniz mücadele hazır değil misiniz?
Quick heads up, all races point towards the center of the arena.
Subaru. Vallahi arabayı görmeden başladım.
And watch out for trees, yeah?
Aha böyle.
Nobody wants to get eliminated by a tree.
Hadi ben daha yakın dönüşe bas. Bas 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 bas. Oğlum adamın arabası hızlı herhalde lan. Sürüşe bağlı. Sürücüye bağlı. Devam edelim. Arkadaşlar bu yarışı alacağız hadi. Bunu da alacağım. Bunu da eleyeceğim. Aha kısa yol mu vardı? Doğru lan. Oğlum bende Ford Ranger var. Ben niye böyle bir hata yaptım ki? Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Turn around when it is safe to do so.
Arkadaşlar kayıp mı ettik acaba? İnşallah etmemişimdir. Abi adam kısa yolu seçti ya. Harika bir şey yaptı. Ben niye düşünemedim? Vallahi bilmiyorum ya.
200 meters, turn right.
Abi gittik mi? Vardı çünkü adam. Ah be. Ya arkadaşlar rezalet bitti ya. Böyle olur mu? Salak salağım ben ya. Gerçekten salağım.
Ah, neyse, rezalet bir şekilde sonuçlandırdığımıza göre videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Forza Horizon 4'ü editlemesi gerçekten çok uzun sürüyor arkadaşlar. Emeklerime karşılık bir like'ınızı isterim sizden. Beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Önerilerinizi her zaman yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşlere her zaman açığım. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.